Ramazana sayılı günler kala sofralarımızdan eksik etmediğimiz bamyanın fiyatını sizler için araştırdık. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Uzun Çarşı esnaflarından Arif Karaboğa.
Arif Bey, Ramazan'a sayılı günler kala sofralarımızdan eksik etmediğimiz bamyanın fiyatını araştırmaya geldik.
Evet.
Peki bamyanın kilosu ne kadar?
Bamyanın kilosu öbür sene bakarak bu sene düşük. sekiz yüz lira kilosu.
Geçen sene ne kadardı?
Geçen sene sekiz yüz elli dokuz lira arasındaydı. Bu sene bayağı düşüş var fiyatlarda.
Peki vatandaşların talepleri ne durumda şu an?
Şimdi vatandaş zaten alım gücü yok yani. Vatandaşın öyle eskisi gibi bir kilo, yarım kilo alacak durumu yok. Geliyor adam bir yemeklik alıyor, yüz gram alıyor. O şekilde bamya alıyorlar.
Ee, peki e, çeşitleri nelerdir bamyanın?
Şimdi bamya zaten iki çeşit olur. Bir çiçek bamya, ufak bamya olur, bir de iri bamya olur.
Hı hı. Genelde vatandaşlar peki hangisini daha çok tercih ediyor?
Genellikle ufak bamyayı tercih ediyorlar. Sellenmez yani, iri bamya sellenme yapar.